Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Var, bak yapacaklar görürüz. Sol, solda var. üç gördüm de. Şey şey bak yapmaya gitti adamlar oraya ya. Silah yok. Var şu tabancayı alayım ya. Silah yok, şu evlere geçiyorum yan tarafa. Adam var burada. Senin sesin miydi adam mıydı? Ha, D P buldum, tamam. O bot herhalde de. Gel bakalım şöyle bir yaklaşalım. Ayak sesi var. Benden, benden de yedi. Yanıcı attım ben. Gel gel gir. Headshot yedi lan o benden. Adamı geldi. Adamı geldi, adamı geldi dışarıdan, dikkat et. Adamı geldi, içeri girdi. Bu tarafta. Bekle. Gösterme. Önümde, önümde de merdivende. Gel. Tamam. Cam basıyorum. Geride bir M dört vardı. Varmış. İşaret at. Öl artık ya. O az önceki vurduğum var ya, bunların arkadaşı olabilir. Ha, bu ne lan? Ben birini aldım böyle. Nerede? Bu tarafta buggy varmış ya. Tamam, bizim de fişeğimiz var. Nerede? Geliyorum. Geldim. Gördüm. Yere mi yattı lan o? Geldim. Bu bitti. Burada ses var. Çatıda ses var. Burada gördüm. İçeri mi girdi? Yok.
Ben sıktım. Bu normal. Ama şu araba normal değil. Bak gördün mü? Tamam tamam durdum durdum. Durdum durdum tamam. Çok bir canı var. Önümde gel, cam basacak, bastırmayalım. Şuradan üstten geçiyorum ben. Alttan geç. Ha önümde. Ulan Erkan son vuruşu yaptın yine. He. Kasıyor. Acayip kastı lan. sekiz var. Allah Allah niye ki? Geldi. Geldi geldi geldi. Buggy geldi. Sol taraftan gidiyor. Yo, eve durdular, eve sanki. Eve durdular aynen. Eve durdular önümüzdeki. Buradan da sıkamıyorum ki ya. En sondaki evde bak. En sondaki ev gördün mü? Bekleyelim be. Ben iki gördüm. Bunlar bir geldi buraya. Önünde önünde dur bekle gel. Geliyorum bekle. Bomba atıyor. Geri çık. Vurdum biraz. Bekle. Buradalar ya, saklanıyorlar. Bir baygın. Bas. Bas bas bir baygın gel. Gel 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 gel. Aldım ikisini tamam. Geldi dur. Eve geldiler. Bekle o zaman. Gösterme be. Şöyle aşağıya iniyorum. Bakacağım, çıkmalarını bekleyeceğim. Eve geldiler eve. Göstermeden gel. Görünmüyorlar. Kapıdan bakıyordu sanki. Gördüm, kapıdan bakıyor. İçeri girdi. Bir kişi herhalde ya. Şu ekpi mi acaba?
Adam çatıda gördüm. Bakıyor. Çatıda bana bakıyorlar şu an. İki. Atladı. Gidiyorlar. Bayıldı. Gel bas. Aşağı atlıyor. Havada vurdum. Bir kişi daha var. Yukarı çatıda. Üç baygın. Tamam, üç baygın. Üç baygın oldu. Bombalı yukarıya. Beni düşürdü. Çatıda çatıda beni düşürdü. Bana bakıyor. Bana bak. Sen alabilir misin bilmiyorum. Çatıya bir bomba atsan daha iyi. Gel. Bakıyor bakıyor oradan. Bayılmış bayılmış o. Gel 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 gel. Alabilir misin? Görür mü acaba? Bilmiyorum ki. Tamam. Üç baygınlar var. Tamam atlasın. Biri öldü. Geliyor. Geldi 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 geldi. Bekle, bırakma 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 bırakma. Diğerini almaya gitti. Ön tarafımıza ben kit dönüyorum. Gösterme be. Çatıdakini kaldırdı herhalde. Dikkat et. Sağımdan geliyor. Eve girdi. Merdivenlerde. Vallahi mı? Arka taraf senin o taraf mı? Gel bu tarafa gel. Ben bunu aldım burada. Oo, oradan da atıyorlar, soldan da atıyorlar. Bakacağım ben sola. Girdim. Temiz şu an. Gördüm adamı. Geliyorlar. Geliyorlar, yukarıdan geliyor. Tamam sen orada dur. Ben bakıyorum. Sen dur dur gösterme. Gördüm ben adam. Sen sol tarafa bak. Burası bende. Şurada bir içecek içeyim ben. İki burada var. Solda bir var ona göre. Çıkma çıkma çattan gör. Sol tarafa bak. Gösterdin ya. Bir baygın. Biri geldi bize dibimizde. Gel. Hmm. Birisi hala şeyde. Birini daha bayılttım. Biri burada. Dedim ya sana nerede? Vallahi. Eğilemiyorum. İnternetim mi gitti benim? Saklanıyor herhalde orada.
Anan. Yanlış yaptım. Şuraya yatacaktım ya. Şurayı geçeyim dedim.